Hülyalı Fallara hoş geldiniz canlarım. Evet arkadaşlar, bu falım kolektif bir faldır. Size uyanları, size yarayanları alın. Diğerlerini arkadaşlar evrene yollayın. Kötülükler, her şey sizden uzak dursun diyelim. Hazırsanız falımıza başlayalım. Bana fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız da Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Oradan bana e, yazabilirsiniz. Ve onun haricinde canım benim e, şöyle söyleyeyim. WhatsApp hesabım da var. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. WhatsApp hesabım Instagram kanalımda e, sağ köşede yer almaktadır. Tıklayıp oradan bana ulaşabilirsiniz. Evet, hazırsanız falımıza bakmaya başlayalım. Ben hazırım, kendimi de hazır hissediyorum. Sevinç gözyaşıyla öğreneceğiniz, alacağınız bir haber var. Biraz duygusallık, yoğunluk yapacaksınız ama biraz da böyle bir çok fazla duygusala bağlayabilirsiniz bu aralar. Canınızı sıkan, sizi ikilemde bırakan, sizi ara ara böyle kasvete düşüren bazı olaylarla karşı karşıya kalabilirsiniz arkadaşlar. Yani biraz içiniz sıkılmış, biraz canınız sıkılmış, biraz ruhunuz daralmış arkadaşlar, onu söyleyebilirim. E, bu aralar e, gideceğiniz yollar, alacağınız kararlar ve gitmeye çalıştığınız, e, söz verdiğiniz birileri varsa erteleyebilirsiniz arkadaşlar. E, ertelediğinizi görüyorum. Bunların sebebi şöyle bir durum var. E, yollarınızda uzayan, inatlaşan, inatlaştıkça büyüyen bazı zıtlaşmalar olduğunu görüyorum. En çok bu zıtlaşmalardan yana biraz vazgeçmeniz gerekiyor. Şunu söyleyeyim, bu aralar çok sabırsız, öfkeli ve inat görüyorum size. Yani e, kafanız çok dağınık. İçinizde böyle e, patlamak üzere olan, tutamadığınız bazı duygularla karşı karşıyasınız. Yani karşınızda biriktirdiğiniz çok laf var. Sizi sinir eden, sizi e, yoran insanlara patlamamak için kendinizi çok zor e, tutuyorsunuz. Hani kendinizi baskılıyorsunuz ve baskı altına aldığınızı görüyorum arkadaşlar. E, bu durumdan dolayı çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Hani e, o kişiye karşı çok öfkelisiniz, öfke besliyorsunuz. Ama e, o kadar çok gerilmişsiniz ki e, patlasanız aslında sizin için iyi olacak. Ama aradan iki ay, ama iki hafta geçtikten sonra o çok öfkelendiğiniz kişiye karşı bir yumuşama olacak arkadaşlar. Çok çabuk öfkelendiğiniz gibi çok da çabuk yumuşayacağınız bir olay yaşayabilirsiniz. Aslında sizin Ee, yani onunla konuşup yaptığı yanlış hatayı telafi etmesini isteyebilirsiniz. Bunun için bir çaba sarf edebilirsiniz ama kesinlikle kesinlikle e, karşıdaki kişi umursamıyor. Çünkü geniş bir insan, onun dışında e, umursamayan birisi. Bu yüzden çok da fazla üstlenemeyeceksiniz arkadaşlar. Yani ona saygı, samimiyet gibi bir şey beklemeyin. Beklerseniz gönlünüz, kalbiniz kırılacak. Ee, ama e, ona karşı da bir vefanız olduğunu görüyorum. Daha önce yaptığı bir iyilik veya daha önce size yaptığı bir önderlik. Bu yüzden de e, hani Allah'a havale edebilirsiniz ve o daha sonra hayatınıza ve yolunuza devam ettiğinizi görüyorum. Bu aralar rüyanız olabilir, e, güçlü sezgileriniz olabilir, aklınızı kullanacağınız bir ama zaman sizi bekliyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, e, siz bu aralar e, kandırılmaya çalışıyor olabilirsiniz. Bir tuzağa düşürülmeye çalışıyor olabilirsiniz ama karşıdaki insan çok yanılıyor. Kolay kolay kanılacak ve tuzağa düşürecek bir kişi değilsiniz. Bunu bilmesi gerekiyor. Hatta durup iki kere düşünmesi gerekiyor ama sizi biraz salak yerine koymaya çalışıyor. Sizin de sezgileriniz çok kuvvetli. Sizin e, düşünceniz, düşüncenize gelen başınıza geliyor diyebilirim. Ama e, rüyanız, ama ona karşı hisleriniz karşısında dikkat etmeniz gerektiğini anlayarak o kişiden uzaklayacaksınız. O kişiyle bir imtihanınız olacak arkadaşlar. İmtihanınız olan kişiye çok dikkat edin. Çok kıskanç birisi. Ee, sevdiğini çok kıskanan birisi. Sevdiği kişinin biraz size yakınlığı, yardımı veya ilgisi var. Bu yüzden e, çok fazlasıyla e, tutarsız. Yani sizi de tuzağa düşürmeye çalışıyor. İş yerinde veya çevrenizde olabilir. Çok çok dikkat edin. Kıskançlığı yüzünden e, bazen çekilecek gibi olmuyor. Hatta bu yüzden sevdiği insan, eşi, nişanlısı her kimse e, çok dikkat etmeniz gerekiyor. O da temkinli davranıyor. E, bu aralar yemeniz içmenize de çok dikkat e, edin. Kilo aldığınızı görüyorum. E, biraz fazlasıyla e, hareketsiz görüyorum sizi. E, hani canınız sıkkın olduğu dönemlerde eve kapandığınız veya pek e, bu aralar asosyalsiniz diyebilirim. E, gezmeye, biraz dışarı çıkmaya çok çok ihtiyacınız var. Ama e, yemeniz içmenize dediğim gibi çok dikkat edin. Muhakkak kendinize de dikkat edin. Bu aralar salacaksınız kendinize dış görünüş, iç görünüşünüz olarak e, uyarayım sizi. Bir görev için başka bir şehre, bir görev için başka bir ülkeye gidip gelebilirsiniz arkadaşlar. E, bir gönül meselesinde e, karşısına yeni biri çıkacak kişilere söylüyorum. E, her zaman yolunda gitmeyebilir. E, sorumluluklarınız var. Karşıdaki insan sizi reddedecek.
E, ya da yarı yolda bırakacak. Bu yüzden canınız sıkılabilir. Hani çok uğraş, çaba sarf ettiğinizi görüyorum. Zor durumda olduğunuzu görüyorum. Sorumluluklarınız yüzünden de çok fazla e, ilgilenmediğinizi görüyorum ama e, o yüzden kafa dağıtmak için veya farklı bir şehre gidebilir, e, bir tatile, bir ufak geziye çok çok ihtiyacınız var. Hani sevdiğiniz karşılıklı olmayabilir arkadaşlar. Olmadığını da görüyorum. Sanki tek taraflı bir sevgi, tek tarafıyla yürüyen bir ilişki, meyve vermeyen bir ağaç. Bunun için e, tahammül edip etmeyeceğiniz size kalmış bir şey ama e, bir yerde dur diyeceksiniz. En nihayetinde de e, bu ilişkiyi kökünden koparıp orada bitirdiğinizi görüyorum. Artık tahammül edemediğiniz durumlar, e, beklemediğiniz laflar, beklemediğiniz hareketler ve sözler yüzünden bu ilişki sonlanacak arkadaşlar. Bir kararlılık gösteriyorsunuz. Artık taviz vermeyeceksiniz. E, ama e, işinize, yolunuza ilerleyeceğinizi görüyorum. İmkansız gibi gördüğünüz, bitmesi e, olmaz dediğiniz bu ilişki bitecek arkadaşlar. Nerede ne yapması gerektiğini çok iyi bilen biri olduğunuz için en doğru adımları düşünerek, taşınarak böyle yavaş yavaş adım attığınızda görüyorum. Çok zekanız yerinde ama duygularınızın artık gölgesi altında kalmayacaksınız. Mantığınızla hareket etmeye başlayacaksınız. Düşmanınız zamansız, düşmanınız böyle e, anlamsız bir şekilde karşınıza çıkabilir. Daha çok sizi etkilemek istiyor. Hani e, düşmanca değil de samimi bir şekilde yaklaşıp bu yüzden hayatınıza giren e, kişilere çok dikkat edin. E, belli ölçüde e, onlara yer verin, mesafenizi koruyun. Mesafenizi korumazsanız üzülen taraf olabilirsiniz. Çünkü girdiğiniz ortamlarda ağır başlısınız, tamam. Ama e, çok da fazla insanlara inanıp bağlandığınızı görüyorum. Bu konuya dikkat etmeniz gerekiyor. Ancak doğru insan, arkadaş, dost karşınıza çıktığınızda ilişkiniz kusursuz, aranızdaki bağ kusursuz yürüyebilir. Bunun için ince bir şekilde e, düşünüp taşınacaksınız. Ve bunun haricinde arkadaşlar bakın dört tane istediğiniz yolunuz ve gitmek istediğiniz bir yer var. Ama yollarınız bu aralar kapalı. E, kapalı olduğu için kendi iç dünyanızda veya kendi ruhunuzda e, dinlenmeye adayabilirsiniz. Hareketsizsiniz. Arzu ettikleriniz, arzu ettiğiniz şeyleri e, geç sahip olacağınızı görüyorum. Bu yüzden e, söylemeden böyle hani şunu söyleyeyim, aile büyükleri, e, aile bağlarınız güçlenecek. Onlarla daha çok vakit geçirip bir araya geleceğinizi ve iyi hissedeceğinizi görüyorum. Ara ara kızıyorsunuz ama e, böyle buna da kafayı takmayacaksınız. Bu aralar bir gelir artışınız olacak. E, paranızda bir artış yaşanacak. Artış yaşanabilir. Sizin istekleriniz var, evdir, şudur budur ama e, Onun haricinde maddi olarak planlar yaptığınızı görüyorum. Bereketinizin arttığını görüyorum. Hayatınız, bereketiniz arttıkça bir anlam kazanmaya başladığını, maddi olarak eskiye böyle nazaran daha iyi bir konumda olduğunuzu görüyorum. Çünkü size maddi bakımından yeni yollar ve işler gözüktüğünü görüyorum. Bunun haricinde e, bereketten nasibinizi alacaksınız. E, ama yaşama gücünüz daha da artacak. Önemli bir konu hakkında bir karar vermeniz gerekiyor. Bu önemli konu arkadaşlar duygusal olarak görüyorum. Dediğim gibi bir ayrılma aşamasında olanlar veya kalsam mı gitsem mi diye düşünenler bu konu hakkında çok üzerinde duracaksınız ve adım adım e, ilerleyeceksiniz. Ama e, şunu da söyleyeyim size. Duygusal kazançlarınız da güzel. Hayata uzun süre e, pozitif bakacaksınız. E, pozitif bakmanın haricinde de böyle e, disiplinli bir şekilde ilerlediğinizi veya disiplini e, idame ettiğinizi görüyorum. E, başlangıçlarınız çok güzel. E, bir de yani birileriyle konuşmanızda e, bu aralar kendi iç dünyanızı anlatmanızda bir fayda var. Çünkü zorunluluklarınız var. Zorluklar yaşayacaksınız, zorluklar e, geçireceksiniz. Hani e, bu dönem içerisinde fikirleriniz, her şeyiniz böyle güzel, faydalı bir şekilde görünüyor ama bu fikirlerinizin yanı sıra e, talep edilen böyle bir istekleriniz de var. Eşten veya aileden. Onların gecikmesi e, canınızı sıkılabilir. Keyfinizi bozabilir arkadaşlar. Hayal kırıklığınıza uğrayabilirsiniz ama e, siz isteklerinizi kendiniz yerinize getireceksiniz. Hedef belirleyip yani onların yapmaması veya onların arkanızda durmaması sizi daha çok alevlendirecek. Sizi daha çok böyle hani planlarınız konusunda bir araya getirecek e, diyebilirim arkadaşlar. Çünkü talepleriniz çok. Başarınız çok güzel. Bu dönem içerisinde e, aileniz sizinle gurur duyacak ya da siz evlatlarınızla gurur duyacağınız bir dönem. Çok zorlanacaksınız. Zorluklarla karşı karşıya e, kalacaksınız. E, dikkat etmelisiniz. Şuna dikkat etmelisiniz. Çevrenize, çevrenizdeki insanlara. E, bakın şurada kaplumbağanız, nasibiniz, kısmetiniz çıkmış ama çok yavaş bir şekilde e, talih başınıza konabilir. Bir miras, bir para olayınız olabilir. Aşk anlamında da aşkı bekleyen, bekar olanlar, aşkla ilgili haber bekleyenler e, karşınıza çıkacak e, kişilere e, dikkat edin ama. Çünkü yalancılar da çok fazla. E, onları da göz ardı etmeyi unutmayın. Çevrenizde böyle faydalı olacak kişiler de var. İlişkilerinizde çok önemli olacak e, kararlar alacaksınız. Kimseye taviz vermeden ben bana yeterim, ben buyum, ben varım diyeceksiniz. Yani e, enerjiniz çok güzel bir şekilde devam edecek. Fakat e, siz bu dönem içerisinde hani emeğinizin mi, Zekanız mı böyle ekmeğini çok güzel bir şekilde yiyeceksiniz arkadaşlar. Böyle zekanız çok güzel görünüyor. Emeğiniz çok güzel görünüyor. Bu dönem içerisinde dediğim gibi bir eğitim alabilirsiniz. Kendinizi geliştireceksiniz. Spor eğitimi alabilirsiniz. Yapacaksınız da. Sağlığınız, buralara dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle sinir hastalıkları, sinir, baş ağrısı, stres çok çok fazlasıyla dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani sağlık açısından. Ee, ama güzel değişimleriniz var. Kademeli şekilde değişme. Yavaş yavaş. Yani e, çevrenizi genişleteceksiniz. Kalabalık bir çevreye e, hakim olduğunuzu görüyorum. Dostluk ilişkileriniz, çevreniz, dediğim gibi bu aralar gezileriniz böyle çoğalacak. Ama e, şunu da söyleyeyim. Bir meseleniz var. Büyük bir mesele. Bu meseleyi çok önemsemiyorsunuz ama önemsetecekler size. Yani e, dinlenmeniz gereken e, bir dönemdesiniz. Hani e, ama unutmayın, şunu da söyleyeyim. Çok öfkeli zamanlarda geçireceksiniz. İçiniz böyle alev alev yanarken dışarı hiçbir şey belli etmeyeceğiniz için kendinize ve sağlığınıza çok dikkat edin. E, önemsemiyorsunuz, umursamıyorsunuz, bir düşmanınız var ama o düşmanınız çok tehlikeli. E, yani bana bir şey yapmaz diyorsunuz ama bu şekilde hiç düşünmeyin. Yani e, bu kişiyle dört ay içerisinde tanışıp karşılaşacaksınız. E, karşılıklı böyle bir para konusunda, enerji konusunda, pozitiflik konusunda e, çok fazla zıtlaşacaksınız. Çünkü sizi çok fazla kıskanıyor. Hani bu yıl e, enerjiniz çok güzel görüldüğü için ya da bu aralar e, bir de bu yıl içerisinde çok fazla böyle olumlu düşünceleriniz, olumlu hayatınız olduğu için çok fazla kıskandığını görüyorum. Özellikle de sizi çok kıskanıyor. Bununla ilgili kaygıları var. E, ama kaygılarının dışında da böyle bir e, ferah bir dönem içerisine gireceksiniz. Mahkemeniz varsa, avukatlık işiniz varsa bir imza atıp kurtulduğunuzu görüyorum. Ya da bir toprak paylaşımı, miras paylaşımı varsa bunu da halledeceksiniz. Ee, sağlığınız dediğim gibi biraz sinirden, stresten uzak durun. Ee, bir de kilo almaya çok elverişli olduğunuzu görüyorum ya da çok yediğinizi, ona da çok dikkat edin arkadaşlar. Canlarım, falım bu kadardı. Bu kadar çıktı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, Instagram hesabımdan beni takip etmeyi unutmayın. Hülya Fal Evi. Ee, oradan bana yazabilirsiniz. Fal baktırmak isteyenler randevu alabilir. Instagram hesabımın sağ köşesinde de WhatsApp e, linkim var. Oraya tıklayarak WhatsApp'tan da ulaşabilirsiniz bana.